Koşturun. Sağım İndi takipçimle oyun oynuyoruz. Görün takipçiyle ne olacaq. İyi oldu, iyi oldu. Biz kendimiz oynarıq. Şimdi biz koçunk'i atlamayacağız. Herimiz bir yer, siz, biriniz bura, biriniz bura, birimiz de bura atlayacağız. Bura mən sən Arka... bir qərayatlı birimizdə nova atdıyaq. Arxa yan yerə atdıyırıq. Yox, hərəmiz bir dən qış yerinə atdıyaq. Tamam, mən zarı oynamıyam. Tamam, onda buraya gedəlim ha. Hə, biriviz bura, biriviz bura, biriviz də bura atdıyaq. Mən bura atdıyacam, maviyə. Buna? Hə, hə. Atlasan ah, da onda o vursunlar. Yox. Nə qədər İbrahim atta. Sen alsan, ben isme, Geldim da. Yoksa ibi e, de geldi gelmiş ha. <laughs> Neyse arkadaşlar bunların o oynamak yedetler, başa bela. He <laughs> Mən mi söyləmirəm. Eee, videonu çəkə bilərəm. Videonu çəkəcək yaxın. Kimdir kim ay, eee, tavuq populyərlik atmaq istərsə mənə ata bilər. Aidimdə. Aydın. Aydın. İndi bir qraqdan yazıram, bir qraqdan. İstəsənsiz populyərlik alarsınız. M4 mənimdə. Bura çürətdin nə sən? Nə nə hiss edir? Oğur, göz sən. Arkadaşlar bu arada bilmiyorum. Var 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 adam var. Furdum. İbili, İbili al, al, M4 aldı. Kim M4 aldı. Ha? Ay mələ gülə verin. 5762. Hə. Aybi mə, sən GALA kemə ilə 772 M762-ni dəyişə. O 762 seçin. M762-ni ilə şey AKM. Gəl bura, gəl mənim yanıma tez. Hə. Buranı tez bu deqqaçaq. ya da lazım de. Atdım M700. Tapdım M760. Ay da burada bir dənə şey yoxdu ki, M4. Sən nə yapacaqsan? Heç bir şey yoxdu. Hə? Bu pisdir. Burası çox pis ya. Maşın yox. Qaçaqarıq, maşın. Ay qaçaqarıq. Nə var, alın, alın, gedəyə, gedəyə. Hə, loot azdı ya. Mənim balı lootum çox pis. Nə tapdın ki? 24 AK-mi. Ay da M4-ümü al verdi. 60 mermiye hakim oldu. 4 Ama gitti önce Yakıştı. Hara gittin. Oy gideceğim orda Bu var orda Lut. Arkadaşlar onlar da bekliyorlar. Satsak biz hani, test yapıyoruz işimizi gidiyoruz. Arkadaşlar. Siz de gelin lut mu var? İki kişi ne lut yapacaksınız çontan. Yo ce droi. Ha, ha ele daha çok danışmayın anca. Evet arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz siz? İnşallah kalkıp bir box koyup evimizi yapıp sonra. Cemen verim de sen M4'le de yaşayın. Bu evi girmiş mi bu? İbrahim Meşk... <laughs> Mellimin kanalına abone olun sana <laughs> Ah M4 geldi eşek de Kanka çabuk gelin Ne de? Ben size söylüyorum çabuk gelin adamlar burada Ayak izleri mi var mı? Ayak izi düşmüyor ama Sesi geliyor. Bizim ayak seslerimiz olur. Bir çok yakınızdasın. 120 metre ne ya? Aha, gidiş tarafta. Bok mu? Emniyeti bir var, bir şey gel de de.

M4'ü var. Haydi lazım değil. Gelin buraya adam mı atıyorum size? Yine. Bok değil galiba bu. Ayakta düşüyor. Bize de nasıl geldi ama. Çok masum.

Hardadır də da? adam? Gətirən gəlirəm mən götürəm onu, gəlirəm götürəm. Hardasən, burada? Aha. Azlana mərbisini də versən, İbiş, 8x-i də versən. Arkadaşlar bu videosuna like atın. Atdın, çox sağ ol. La ya. Arkadaşlar like atıp video abone olan herkese like at, bir like her bu ikisine tokat. Arkadaşlar siz bunu boş verin de oynayamadı diye. Ha. Adam vardı hemen öldürdüğüm adam. Bir şey de kartım var. Türkiye'de Yok. Hadi döver. Hadi ben adam öldürdüm ya burada harda o? Yok, istedim takım arkadaş gelsin de birden Buralarda olacak e? Gel, loot, var? Okey, ondan sonra? Ondan sonra Skarzak götürerdin de, min 14'ün yerine tapar önde hardansa. <Sessizlik> Yo cedir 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 cedir. Ha düşür ay, düşür ay, düşür. Ay. Ay, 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 ay. Teşekkürler bu iyi bir adam. İyi bir çocuk. Ve her video geldikte de kardeşim sen de herkes de bunu de ki herkes görsün ve abone olsun ve like atsın. İzleyicilerimiz daha da artsın. Kimse bomba attı. Niye attırsan? Sen attın ha? E, Niye canımız az donuştu niye attırsan? Bu ne arkadaşlar? <laughs> Bura bak bura bax, ibiş. Takipçim buraya baksanıza. Gördünüz mü? Gördün mü? Hay hay, daha hemen de birini eliyeceğim. Koy bir tane canım fullensin. Oh, la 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 la. Gəl buralar. Buralı loot düşsən. Ya. Proteş nələr yoxdur. Biz yavaş-yavaş qaçaq. <laughs> loot düşüblər bura. Loot düşüblər bura. Bir az qaçaq qabağı taparıq. İndi gələcək qabağımıza. İbis bombanı boş boş yerə xərchləmə, qalıyıq. Maşın var? Hə. Sürərsənsə. Uçaq keçir. Gedək. Budur, görmürsən? 50 Əlli... nədədir. Mən burda Bir de dakika, bir de dakika. Bir de dakika nereye? Ben dört var. Nereye gitti ya? Onu almadım onu. Gördün mü uçağı? Benzinin var mı benzin? Sence ben sürüm? Get dropa bax, dropu qazdı. Dropa ta girməzsən ha, uzaqdan dayanarsan. Hə ataram ki, bir dəf bir, bir dəfə gedər ki, tarahat olarıq. Hə, şey tapsan, o az, o az Torosda eşəri, bu pisdir az, sürüşür tez. C4 də oynanır. İbrahim məşqlər üçün çıx... özləyibsə məşqləri. Hə, Hə. Bu dağdan çıxım, bu baralardan çıx test görək bu hardadır drop. Hayır, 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 hayır. İbi şvird al, İbi şvird al, ver də al, ver də al, ver də al, arxadan çıx. Nə aptın? Dropu yubandırdın bizi. Hə. Çık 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 Ay çık. Dayan, ha, saxla, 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 saxla. Ver arxaya, ver arxaya, ver arxaya. Bir <laughs> de gel. Geldiler geldiler dayan. Gördüm, gördüm. Bir indi, biri indi. Cəqazlıq gəl, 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 gəl. Maşına minən kim vur bunlara? Getmə hələ, getmə. Dur, o təpənin arxasında. Cəldə endəyim, komanda çatdım səni sonra. Göz şey əyil aşağı əyil əyil şey enerji bas enerji bas Molotov sənatdı Sürür, sürür, sürür. Ehtiyatlı olaq, arxanın arxasında da maşın. Burda, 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 burda. Ha, Haydi də. Əbi oğur, əbi oğur, əbi oğur. Ha, dedim də, əbi şiətmə, şey getmə. MK2-lər var idi, bildimə elə drop. Ha pustular sana dedim. Dedim göz diyarı. De Şeyin önce derdi. Görev opsiyonda ne var? İçi ne fermişler e. Birazdan çetecem ben de oje. Şey ya platina. O MVP ben de adı Yo MVP bir şey işte. adı. İbiş koysay, ibiş. Sen ama ben birinde adamı ikisinde bayıldı zaten. Ne birden? Atatürk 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 ne? Neye? Video YouTube'a. He. Uh. Gördün Atatürk.